Cin kabileleri, İslami ve folklorik kaynaklarda cinlerin sosyal yapısını tanımlamak için kullanılan bir kavramdır. Bazı kabileler o kadar güçlü ve tehlikeli olarak betimlenir ki, din adamlarının bile müdahale etmekte zorlandığı anlatılır. İşte bu türden bazı dikkat çekici cin kabileleri.
İfrit kabilesi.
En tehlikeli cin türü olarak bilinir. Cin çarpması ve musallat olaylarında sıkça adı geçer.
Yakaza kabilesi.
Geceleri insanlara eziyet edip karabasan olarak bilinen kabile. Rüyalarda görünür, vücudu kilitler.
Demon kabilesi.
Satanist ritüellerde çağrılan, kendilerini tanrı gibi gösteren şeytani cinler.
Hanzap kabilesi.
Vesvese veren, insanları olumsuz düşüncelere sürükleyen cinler. İntihar ve zarar düşüncelerinde etkili olabilir.
Betr kabilesi.
İnsanların sinirli ve agresif olmasına neden olan, görünmeyen ama etkili cinler.